İlimizde yeni faaliyete başlayan kısa adı Kursder Derneği Yönetimi AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaret etti. Kursder Başkanı Yusuf Atasoy yaptığı açıklamada, ilimizde yeni faaliyete başlayan kısa adı Kursder olan ilimizde tüm özel öğretim kurumlarını kapsayan örnek faaliyetimize başlamış bulunmaktayız. Pandemi sürecinde sağlığın çok önemli olduğu kadar, eğitim öğretiminde önemini bilerek, bölgemizde eğitim üstü olan, ilimizde bundan sonra özel öğretim kursları olarak, daha kolektif dayanışma içerisinde kurslar çatısı altında hizmet vermeye devam edeceğiz. Zorlu pandemi sürecinde kurallara uyarak, öğrenci ve velilerimizin sağlığına dikkat edeceğimiz gibi birliktelik içerisinde ilimiz ve ülkemize öğretim olarak katkıda bulunarak bayrağımızı hep önde taşıyacağız dedi. AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, tüm dünyada olduğu gibi, ülkemizde koronavirüsten etkilenmiş durumda pandemi nedeniyle tüm eğitim ve öğretim uzaktan eğitimle devam etmektedir. Temennimiz bir an önce bu pandemiden kurtularak geleceğimiz olan çocuklarımız en kısa zamanda yüz yüze eğitime başlamasıdır dedi. AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan yapılan ziyaretten dolayı Kursder Başkanı Yusuf Atasoy'a ve yönetimine başarılarının devamını dileyerek ziyaretten dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı istişare ve fikir alışverişiyle devam etti.